Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün birlikte borsada bir rallinin sinyali mi var? Bunu konuşuyor olacağız. Aslına bakarsak daha önceki yayınlarımızda da geçtiğimiz iki haftadaki yükselişin bir hareketin habercisi olabileceğini konuşmuştuk. Çok hızlı bir şekilde zirveye doğru bir hareket gerçekleştirdik. Ancak yine yurt dışı piyasalarda önemli risk durumlarının olduğu bir gerçek. Yani burada ilk öne çıkan nokta aslında son bir iki gündür takip ettiğimiz Çin'in, daha doğrusu A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin bir Tayvan'a gerçekleştirdiği ziyaret olarak öne çıktı. Aslına bakarsak daha önceki günlerde takvimi açıklanmıştı, ziyaret edeceği bölgeler açıklanmıştı ve bunlardan herhangi birisi Tayvan değildi. Fakat yine de Nancy Pelosi ilk olarak Tayvan'a iniş yapmış oldu. Bununla beraber aslında piyasadaki dalgalanmanın da hayli arttığını gördük. Çünkü Çin tarafından da yapılan çeşitli açıklamalar vardı. Çin medyasında yine çıkan bazı dedikodularda e, önem kazandı ve piyasalarda bir satış dalgasını da beraberinde getirdi. Ancak bu satışın bir miktar sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Borsa İstanbul'da da çok ciddi bir bozulma yaşamadığımızı söyleyebiliriz. Ancak şu an ekranda görmüş olduğunuz grafikte baktığımız gibi çok kritik bir bölgeden satışın geldiğini, yani iki bin altı yüz seksen bölgesinden bir miktar satışın geldiğini görüyoruz. Bu seviyeler çok kritikti çünkü bir önceki zirvemize hemen hemen aynı seviyelerdeydi. Buralardan bir miktar satışların gelmesi, özellikle hacimli bir görünümde bu seviyelerin gerçekleşmiş olması bir miktar da hareketin bu bölgelerde yavaşlayabileceğinin sinyali olmuş olabilir. Ancak Borsa İstanbul'daki en azından birkaç haftalık görünümün oldukça pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Haftalık olarak baktığımızda da bu haftayı bu seviyelerde bile kapamış olursak yeşil bir mum ile kapatıyor olacağız. Tarihi zirvemize sadece üç haftada hızlı bir şekilde gelmiş olduk. Hareketin devam edip etmeyeceğini yine takip ediyor olacağız. Ancak şu an için kritik bir bölge olduğunu düşündüğümüz iki bin altı yüz altmış bölgesinin üzerinde en azından haftayı tamamlayabilirsek burada kritik bir oluşumun içerisinde olabiliriz diye düşünüyoruz. Aynı şekilde bu hafta takip ettiğimiz yine bilanço beklentilerinin oldukça yüksek olduğu Tüpraş'ta teknik analiz bültenimizde yer alıyordu. Tüpraş'ta da kritik bir yükseliş hareketinin yaşandığını takip ettik. Özellikle yurt dışı tarafta, Amerika tarafında petrol devlerinin, yani B P gibi petrol devlerinin rekor karlar açıklaması Tüpraş'taki yüksek ürün marjlarıyla beraber yine önemli bir bilanço açıklama ihtimalini yükseltmiş oldu. O yüzden yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Yine teknik analiz bülteninde yer alan hisselerden birisiydi. Tüpraş kritik bir bölgenin üzerinde seyrediyor. Hareketin devam edip etmeyeceğini yine bu haftalık kapanış oldukça kritik olacaktır. Çünkü yine kritik bir bölgede yaklaşık olarak iki yüz yetmiş beş T L seviyesi Tarihi zirve kapanışı haftalık olarak e, Tüpraş'ın burayı takip etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Geçtiğimiz haftalarda bültende yer alan ancak ve buradaki konsolidasyon sürecinden sonra teknik analiz bülteninden çıkarttığımız Eczacıbaşı İlaç çok kritik bir bölgenin üzerine çıkmış oldu. Geçilemeyen on dört seksen bölgesi burada devasa bir e, özellikle son günlerle karşılaştırdığımızda devasa bir hacimle geçilmiş oldu. Buradaki hareketi yine yakından takip etmekte fayda var. Bu denli büyük bir hacimle bu hareketin gerçekleşmiş olması e, yukarıya e, gitme potansiyelini arttırmış olabilir. Ancak unutulmamalıdır ki bu bir teknik analiz, olasılıklar oyundur. Her olasılık her zaman masadadır. O yüzden yakından takip etmekte fayda var. Kritik bir bölgenin üzerinde fiyatlama olduğunu görüyoruz Eczacıbaşı İlaç'ta. Yine gübre fabrikaları teknik analiz bültenimizde yer alan hisselerden birisiydi. Çok kritik bir bölgede aynı şekilde, çünkü tarihi bir zirve setup'ına doğru ilerliyor haftalık olarak kapanışlara baktığımızda. Günlük olarak bu bölgelerin daha önce test edildiğini görmüştük. Ancak şu an için zorlanılan bir bölge olduğunu gördüğümüz doksan dört doksan üç T L bandı kritik bir dirence işaret ediyor. Bu bölgelerde bir miktar zorlanma yaşanıyor ancak yakından takip etmekte fayda var. Çünkü son birkaç haftadır oldukça potansiyelli bir hareket gerçekleştirdiğine şahit oluyoruz ve burayı en azından harekete eşlik etmek açısından takip etmek önemli olabilir diyebiliriz. Yine ODAŞ daha önce yine geçtiğimiz haftalarda bültende yer almıştı ancak buradaki yavaşlama sonrası çıkartmıştık. Ancak son iki gündeki yükselişle beraber kritik bir bölgenin üzerine tekrardan çıkılmış oldu. Yani üç seksen beş bölgesinin üzerinde geçtiğimiz günlerde gün kapanışı geldi ve önceki günde oldukça kritik bir bölgenin dört T L seviyelerin üstünü test etti. Burayı da yakından takip etmekte fayda var. Hareketin devamı açısından önemli ve şirkete baktığımızda da bilanço beklentileri tarafında oldukça pozitif bir bilanço beklentisinin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Çan iki Termik Santrali'nin daha önce bilançosu takip edildi. E, ODAŞ'ın bağlı ortaklığı konumunda bulunuyor bu şirket ve bilanço beklentilerinin üzerinde bir bilanço gelmiş oldu. E, Çan iki Termik tarafından. O yüzden ODAŞ'ın da bu bilanço sezonunda pozitif bir bilanço beklentisiyle fiyatlandığını söyleyebiliriz. Haftalık olarak da bakıldığında hissenin tarihi zirve setup'ına devam ettiğini gözlemliyoruz. Yakından takip etmekte fayda var. Yine günlük olarak da hacimdeki hareketlilik burada hareketin devam etme potansiyelini ortaya koyuyor olabilir diyebiliriz. Borsa İstanbul'da genel anlamda risk iştahının son dönemde yüksek olduğunu görüyoruz. Hareketin dediğim gibi küresel tarafta risk, risk iştahının yüksek kalmasına, kalmaya devam etmesiyle birlikte Borsa İstanbul pozitif görünümünü koruyabilir. E tabii ki burada yine herhangi bir e, haber akışı e, görünümü bozabilir. Bu bilinçle her zaman işlem yapmakta fayda var ve hemen hemen güçlü bir hareketin içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. E, rallilerde çok fazla hisse senedi değiştirmek e, pek sağlıklı olmuyor. Çünkü e, bazı hisseler bazen dinlenip sonrasında tekrardan yoluna devam ediyor. Az önce örneklerde verdiğim gibi Eczacıbaşı İlaç, ODAŞ gibi hisselerde bunu çok net bir şekilde gördük. Yani hisseler biraz dinlenip sonrasında tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam edebiliyorlar. O yüzden iyi bir portföyle ralliyi takip etmek çok daha sağlıklı olabilir. Eğer değişiklik yapacaksanız da belki atıyorum beş tane altı tane hisseniz varsa bir tane iki tane hisseyi değiştirerek yolunuza devam etmeniz çok daha mantıklı olabilir diyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeniler ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.